Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli dostlar, bugün Kur'an'da adı geçen ve kıyamet alametlerinin en büyüğü olarak bilinen Yecüc ve Mecüc'ün kim olduklarını, Zülkarneyn'in yaptığı seddi, bu sed nasıl inşa edildi, ne zaman yıkılacak ve hadislerde onlar hakkında neler anlatılıyor? Tüm bu soruları Kur'an ve sahih kaynaklar ışığında aktarmaya çalışacağız. Hazırsanız başlayalım. Zülkarneyn'in yolculuğu ve Yecüc Mecüc kavmine ulaşması Kehf suresinde anlatıldığı üzere Yüce Allah, güçlü ve adaletli bir hükümdar olan Zülkarneyn'e, yeryüzünün doğusuna ve batısına hükmetme imkanı verdi. Zülkarneyn, uzun yolculukları sırasında bir gün iki dağ arasına ulaştı. Burada karşılaştığı insanlar, çok az söz anlayan, iletişim kurmakta zorlanan bir topluluktu. Bu kavim, Zülkarneyn'e şu şikayette bulundu. Ey Zülkarneyn! Yecüc ve Mecüc bu bölgede büyük fesat çıkarıyor. Aramızla onların arasına bir set yap, biz de sana vergi verelim. Bu istek üzerine Zülkarneyn onlara şöyle cevap verdi. Rabbimin bana verdiği imkanlar sizin vereceğinizden daha hayırlıdır. Bana sadece beden gücünüzle yardımcı olun. Sizinle onlar arasına sağlam bir set yapayım. Seddin inşası. Demir ve bakırdan dev bir duvar Zülkarneyn önce. Demir kütleleri getirin bana dedi. Koca demir kütleleri iki dağ arasına üst üste dolduruldu, yerle gök arası dolana kadar yükseltildi. Ardından körükleyin dedi. Demir kütleleri o kadar kızdırıldı ki ateş haline geldi. Sonra Zülkarneyn, eritilmiş bakır getirin üzerine dökeyim dedi. Eritilmiş bakır, kor haline gelmiş demirin üzerine döküldü ve böylece son derece sert, delinemez, tırmanılması mümkün olmayan dev bir sed ortaya çıktı. Kur'an'ın ifadesiyle, Yecüc ve Mecüc ne onu aşabildiler ne de onda delik açabildiler. Bu sed, kıyamet vaktine kadar Allah'ın korumasıyla ayakta kalacak bir rahmetti. Zülkarneyn şöyle buyurdu. Bu, Rabbimin bir rahmetidir. Rabbimin belirlediği vakit geldiğinde o bunu yerle bir eder. Sed ne zaman yıkılacak? Kur'an'ın haber verdiği. O gün EnbiyaSuresi doksan altı. Ayette Rabbimiz şöyle buyurur. Yecüc ve Mecüc'ün sedleri açılıp onlar her tepeden dünyaya akın ettiği zaman. Bu ifade kıyametin büyük alametlerinden biridir. Seddin açılmasıyla birlikte yeryüzüne yayılan Yecüc ve Mecüc, insanlığın dengelerini altüst edecek, dünya büyük bir kargaşaya sürüklenecektir.
Ayette geçen her tepeden akın etmeleri, onların çok kalabalık, baskın, hızlı ve durdurulamaz bir güç olarak zuhur edeceğine işarettir. Ayette ise şu korku dolu manzara tasvir edilir. Doğru vaadin vakti yaklaşınca kafirlerin gözleri dona kalır. Vay halimize! Biz bundan gaflet içindeydik derler. Hadislerde Yecüc ve Mecüc Peygamber Efendimizin hadislerinde Yecüc ve Mecüc kıyametin en büyük alametlerinden biri olarak anlatılır. Hadislere göre Yecüc ve Mecüc Mehdi'nin zuhurundan sonra ortaya çıkacaktır. Deccal öldürüldükten sonra yeryüzünde sükunet beklenirken aniden bu kavim ortaya çıkacaktır. O kadar kalabalıktırlar ki ırmakları, gölleri içerek tüketirler. Önlerine ne çıkarsa yerler, hayvanları, bitkileri, hatta kendi ölülerini bile. İnsanlar onlardan korunamaz. Dağlar, demir, zırh, silah, hiçbir şey dayanamaz. Sonunda Allah onlara özel bir tür musallat eder ve hepsi tek bir canın ölümü gibi aynı anda helak olurlar. Cesetleri dünyayı kaplayacak kadar fazladır. Ardından Allah, kuşlara ve rüzgarlara emir vererek bu cesetlerin yok edilmesini sağlar. Tarihi kaynaklarda Sed, Çin Seddi tartışması İslam tarihçilerinden bazıları, Zülkarneyn Seddi'nin Çin Seddi olabileceğini söylemiştir. Bunun birkaç sebebi vardır. Halife El-Vasık zamanında Elçi Sallam Seddi görmek üzere Orta Asya'ya gönderildi ve Sed hala ayakta diye rapor etti. Kaşgarlı Mahmud'un haritasında doğuda Yecüc Mecüc ülkesi ve Zülkarneyn Seddi işaretlidir. İbn-i Battuta Çin'e yaptığı yolculukta Müslüman tüccarlardan Sed buradan altmış günlük mesafe sözünü nakleder. Her ne kadar kesin hüküm vermek mümkün olmasa da İslam kaynaklarında Zülkarneyn Seddi'nin doğuda büyük bir duvar olduğu düşüncesi yaygındır. Yecüc Mecüc insan mı? Bazı alimler Yecüc ve Mecüc'ün tamamen Ademoğullarından olduğunu söylemiştir. Yani insan türündendirler. Ancak sayı, güç ve yayılma açısından dünyada eşi benzeri olmayan bir topluluktur. Onları özel kılan, fiziksel görünüşlerinden ziyade yeryüzünde bozgunculuk çıkarma güçleridir. Kıyamet gününe yakın büyük fitne Kur'an ve hadislerin ortak anlattığı tablo şöyledir. İnsanlık büyük bir huzur dönemi beklerken, Sed yıkılacak, Yecüc ve Mecüc dünyaya aniden yayılacak, yeryüzünde bozgunculuk, kıtlık, kaos artacak, insanlar sığınacak yer bulamayacak, sonunda Allah onları helak edecek, ardından kıyamet vakti daha da yaklaşacaktır. Bu süreç, Allah'ın kudretini, insanın acziyetini ve dünyanın geçiciliğini hatırlatır. Bu hikayeden çıkan ders Zülkarneyn'in seddi ile bize öğretilen en büyük ders şudur. Gerçek güç malda ve teknolojide değil, Allah'ın rahmet ve korumasındadır. Ayrıca, zamanın sonunda dünyayı sarsacak olaylar mutlaka gerçekleşecek, insanlığın büyük fitnelerle imtihanı sürecek ve Allah'ın vaad ettiği kıyamet mutlaka gelecektir. Bu nedenle mümine düşen, Allah'ın korumasına sığınmak, imtihan bilinciyle yaşamak, kıyametin hak olduğunu unutmamaktır.